Merhaba, herkese iyi akşamlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bir probleminiz yoktur. Bu akşam da bir konuğumuz var. Kendisi Amerika'dan bağlanacak. M S N B C West Palm Beach T V haber editörü Kaan Pala bu akşam bizimle birlikte olacak. Oradaki gelişmeleri aktaracak. Son günlerde sizin de bildiğiniz gibi takip ediyorsunuz ya da etmiyorsunuz pek bilmiyorum ama, e, Amerika'da insanlar sokağa çıkmaya başladılar. Sokağa çıkmak derken bizim buradaki gibi gezelim, eğlenelim, e, modunda değil, direkt protestoya başladılar. Çünkü bu karantinanın bir an önce son bulmasını istiyorlar ve bütün mağazaların, alışveriş merkezlerinin, daha doğrusu iş hayatının, her şeyin geri dönmesini ve açılmasını istiyorlar. Yani sokaklarda olmayı istiyorlar tekrar. Bu konuyla alakalı olarak da, e, Kaan'la görüşeceğiz. Neden böyle bir şey yapıyorlar ve niye bunu istiyorlar? Bakalım Kaan bize neler anlatacak. Kaan Pala, hoş geldin.
Hoş bulduk Orçuncuğum.
Ta Florida'lardan <laughs> yayınımıza katıldığın için teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim düşündüğünüz için.
Ee, rica ederiz. Ee, nasıl gidiyor karantina? Daha doğrusu karantina demeyeyim de oradaki izolasyon nasıl gidiyor? Hayatın nasıl şu an?
Vallahi gördüğünüz gibi evdeyiz. <laughs> Tahmin edeceğiniz gibi.
<laughs> Hepimiz öyleyiz, evet.
Aslında aslında Türkiye'den çok bir farkı da yok. Ee, ama tabii e, Türkiye'den farkı şu olabilir. Siz zannedersem e, hafta sonları zorunlu olarak evde durmak zorundasınız. Hafta içi de.
E, büyük ş- Evet, evet, büyük şehirlerde öyle.
Hafta...
E, mesela bizim yaşadığımız yerde öyle bir şey yok.
Aa, okey. Güzel. Anladım. Ee, ben az önce ailemle görüştüm. Onlar evde zaten.
Ha, evet.
Mesela orada, orada İstanbul'da oldukları için. Ee, bizde de şöyle bir durum var. Tavsiye ediliyor evde kalınması. Ee, doğal olarak e, çoğunluk evde. Ama tabii buna uymayanlar da olabiliyor. Dışarılarda gezenler de var. Ama tabii şöyle, bizim bulunduğumuz bölgede e, restoranlar, işte kafeler, barlar, e, sahil, plajlar, e, park alanları hepsi şu anda kapalı. O yüzden dışarı çıksan da e, herhangi yapabileceğin bir şey olmadığı için e, tek çıkıp yapabileceğin iş şu anda e, alışveriş, markete gidip gerekli ihtiyaçlarını alabilirsin veya e, eczane ihtiyacın varsa gidip onları karşılayabilirsin. Onun dışında e, genelde evdeyiz. E, televizyon izliyoruz.
<laughs>
Netflix, klasik.
A- aynen, hepimizde.
Türkiye'de çok yaygın şu anda. E, e, onun dışında işte Zoom veya FaceTime aracılığıyla arkadaşlarla sohbet, oyunlar, o şekilde devam ediyoruz.
Ee, senin çalıştığın, e, kanalda doğal olarak haber peşinde koşuyorsunuz. E, bu durumda nasıl oluyor?
Evet.
Sen veya senin, e, diğer, e, görevli arkadaşlar mecbur çıkıyor herhalde dışarıya. Çıkıyor mu, çıkmıyor mu yoksa?
Şöyle, e, şöyle yapıyoruz. Bizim e, şirketimiz bu konuda bayağı hassas. E, haber odasında ve şirkette şu anda çok fazla kişi yok. En fazla beş altı kişi bulunuyor. Onlar da işte bir, bir tane e, haber e, anchor deniyor. E, e, o, o var yani.
Hı hı.
Onun haricinde e, işte kontrolcü kişiler, yani mekanik e, I T people, yani e, bilgisayar kontrolcüleri, işte işte yayın kontrolcüleri falan onlar var.
Hı hı. Aha.
Onun haricindeki insanlar e, e, yardımcı anchor'lar evlerinde, ikinci veya üçüncü kişiler, hava durumcusu evinde, e, muhabirler ve kameramanlar evlerindeler. Genelde evlerinden e, Skype ve FaceTime aracılığıyla röportajlarını yapıyorlar ve haberlerini montajlıyorlar. Ben de aynı şekilde e, iş aracım ve iş ekipmanlarım evde. E, harici dışarıda bir e, sadece çekim yapmaya çıkıyorum bazen mesela e, işte haberle ilgili çekimleri yapmak için e, çıkıyorum veya e, bazen televizyon röportajları da yap, yaptığımız oluyor. Yani sadece Skype değil, FaceTime değil, bazen sağlıklı olduğunu düşündüğümüz işte devlet görevlileri olabilir, polis olabilir. Bu insanlarla gidip ama tabii mesafeyi koruyarak yine mesela ben gidiyorum oraya bir mikrofon seti kuruyorum. Hemen uzaklaşıyorum. Sonra o insanın e, gelip mikrofona yaklaşmasını istiyoruz. Muhabir yine belli bir mesafede duruyor. Ben belli bir mesafede e, uzaktan bir şekilde e, kontrollü şekilde çekimlerimizi yapıyoruz. Muhabir ve kameramanlar kesinlikle ayrı ayrı araçlardalar. E, Birlikte seyahat etmiyorlar. İki araba şeklinde gidiyoruz. Şimdilik e, kontrol altında devam ediyoruz.
Ha, süper. Peki e, senin yaşadığın yer Florida Palm Beach'te. Oradaki durumlar nasıl? Ve oradaki durumlarla beraber e, Amerika'nın genel özeti nedir? Neler oluyor oralarda?
Palm Beach, e, şöyle söyleyeyim, Florida eyalet olarak şu anda e, riskli dördüncü veya beşinci, yani ilk onun içerisinde, eyaletler içerisinde. E, New York çok kötü durumda. New Jersey, e, Boston, oralar e, ağırlıklı olarak e, Kuzeydoğu bölgesi. İlk başladığı yer olarak Washington eyaleti, e, e, Kuzeybatı, e, Kaliforniya e, bayağı etkiliydi ama Kaliforniya önlemleri hemen alan, ilk alan yerlerden biri. Hemen kapattı kendini eyalet olarak. O yüzden onlar biraz daha iyi durumdalar şu anda. New York'a oranla çok daha iyiler. Florida'da da bunun dışında e, New York'tan çok fazla e, insanın gelip yaşadığı e, sezonda özellikle. E, yani nasıl söyleyeyim? Florida, Bod- İstanbul'un Bodrum'u gibi öyle düşün yani.
Aa, okey.
E, New York'u İstanbul olarak düşün, Florida'yı da Bodrum olarak düşün. İnsanların çok gelip gittiği, çok seyahat ettiği bir yer. O yüzden e, bayağı bir e, seyahat yoluyla gelen çok oldu. New York'tan gelen e, virüs e, çok fazla oldu. Do- dolayısıyla da yayıldı. Ama tabii Florida içerisinde, e, eyalet olarak Florida'nın içinde benim bulunduğum alan Palm Beach County e, ikinci e, durumda şu anda e, virüs yaygınlaşması durumunda. Miami-Dade bölgesi birinci, en çok e, hasar alan bölge.
Hı hı.
E, ikinci olarak da şu anda Palm Beach County, benim bulunduğum bölge. Ama e, yani yine de rakam olarak e, çok fazla olduğunu söyleyemem. Kontrollü gidiyor. E, şöyle bir bakayım e-maillerimden sana rakamları da verebilirim istiyorsan.
Vallahi süper olur.
Son rakamları şöyle hemen bir bakıyorum.
Kusura bakmayın, bunda hazırlıklı olamadım.
Hiç sıkıntı yok.
E-mailleri.
Hiç problem yok.
Sen o arada konuşabilirsin. Yani soru varsa sorabilirsin. Ben bakıyorum bu arada e-mail'e.
Ben e, bugün seninle konuşmadan önce internette gezindim biraz oralarla ilgili bir araştırma yapayım diye. E, insanlar sokaklara çıkmıştı bir e, eylem için bir şeyler yapıyorlardı.
Hı hı.
Nedir o durum ne?
Evet, benim ve bizim birazcık aşağımızda, yani güneyimizde bir saat kadar e, güneyimizde, Miami ile bizim aramızdaki alan bir alanda bir protesto gerçekleşecek bugün.
Hı hı.
E, planlanan bir protesto. Belki de şu sıralarda başlamıştır. E, protesto erken açılıma karşı e, yapılıyor. Şöyle, e, President Trump e, birkaç gün önce e, açıkladı. Mayıs bir gibi Amerika'yı yeniden açmayı düşünüyoruz dedi. E, önce açacağız dedi, kesin konuştu. Daha sonra e, birazcık geri vites yaptı ve e, kararı eyalet yetkililerine bırakacağım dedi. Eyalet valiliklerine.
Evet.
Onlar yani duruma göre e, ister açabilirler, ister kapatabilirler dedi. E, bu durumda tabii e, yüksek riskli olan bölgelerde bu açılım olmaması gerekiyor. Yalnız bizim e, Florida eyaletinin valisi birazcık e, Trump'a yakın bir e, kişilik.
Hı hı.
O yüzden e, o da herhalde anladığım kadarıyla açılıma sıcak bakan bir durumda. E, sanırım e, hali hazırda birkaç e, bölgeye e, bu izni verdi. E, Jacksonville e, bizim dört beş saat kuzeyimiz, e, orada plajların açıldığını öğrendik dün itibariyle.
Hı hı.
E, ve insanların plajlara akın ettiğini gördük e, videolarda ve resimlerde.
Evet.
E, tabii e, bunu duyan halk da e, şu anda buna bir karşı protesto düzenliyor. E, istemiyorlar. Henüz erken olduğunu düşünüyorlar ki e, bence haklılar da. Yani benim fikrim de o yönde. Biraz daha erken olduğunu düşünüyorum. E, tam e, peak nokta dediğimiz, yani en üst e, noktaya daha geldiğimizi düşünmüyorum.
Evet.
Belki bu ayın sonu gibi, Mayıs başı gibi e, böyle bir şey gerçekleşebilir. Ondan sonra da aşağıya iniş gerçekleşebilir. Haziran gibi de daha rahat. Yani Mayıs bir değil de Haziran bir demiş olsaydı belki e, başkan e, daha mantıklı olabilirdi. Öyle düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Bir de tam, tam lütfen buyur buyur.
Tabii bu yeah.
Sen devam edebilirsin.
Tabii bu yani kontrollü bir açılım tabii ki. Yani tam olarak açılım değil ama yine de kontrollü bir açılım olmak zorunda.
Hı hı.
Çünkü bu işin e, yıl sonuna kadar devam edeceğini düşünüyoruz.
Evet evet bütün dünya için de geçerli zaten. Bir de tam tersini düşünenler var zannedersem. Yine YouTube'da birkaç kişinin e, videosunu izledim.
<laughs>
Michigan'dan e, Washington'a e, yürümeye başlamışlar falan. Konvoylar şunlar bunlar.
Evet.
Yasaklar kaldırılsın diye.
E, e, tabii e, şu anda e, işsizlik oranı e, takdir edersin ki inanılmaz arttı. Bayağı bir işten çıkarılım oldu.
Evet.
İnsanlar e, maaşlarını alamıyorlar. E, onun haricinde küçük esnaf dediğimiz işte restoranlar, e, kafeler, onlar sürekli e, doğal olarak para kaybediyorlar.
Hı hı.
E, bunların tepkileri var. Doğal olarak onlar da açılsın istiyorlar. E, zannedersem e, maddiyatın sağlıktan daha önemli olduğunu düşünen e, bir niyet olsa gerek. E, yani sağlığını kaybettiği zaman parayı ne yapacak onu hiç bilmiyorum ama tabii yani hala e, dünyanın her yerinde olduğu gibi e, eğitim seviyesi düşük e, zihniyetler var.
Muhtemelen. E tabii.
Burada da var. Amerika olarak düşünmemek lazım.
Kesinlikle.
E, e, bu tür e, zihniyetler hala komplo teorisi olduğunu, işte bunun sadece bir grip gibi bir şey olduğunu düşünen var. İşte ne bileyim yani hala var.
Evet.
Var oğlu var. E, o yüzden onlar da tabii doğal olarak açılmasından yanalar. E, bir de Michigan gibi bir yer. Tabii Michigan çok fazla bundan etkilenen bir yer de değil. Çok e, yani büyük bir e, eyalet değil, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
O yüzden tabii onlar da tabii ciddiyetine varamıyorlar çok daha fazla tahmin ettiğim kadarıyla.
A, anladım.
Çünkü küçük yerlerde çok fazla etkilenmediği zaman insanlar da ciddiye almıyorlar açıkçası.
Evet, evet, evet. E, e- ekonomi olarak nasıl Amerika şu anda? Bu, bu olaylardan dolayı. Mesela ben- e, görüyoruz sosyal medyada işte vatandaşlara şu kadar yardım yapılacak, şu kadar çek gönderildi ya da gönderilecek gibi haberler duyuyoruz. Bu doğru mu ya da yapılacak mı böyle bir şey?
Doğru. Yok, doğru. O çoktan e, yapıldı.
Hı hı.
E, e, otomatik hesabı olanların e, banka hesaplarına çoktan para aktarıldı. E, onun haricinde e, posta yoluyla da şu anda e, Amerika'nın her yerinde dağıtım devam ediyor. E,
Yani e, ayırt edilmeksizin bütün Amerikan vatandaşlarına bu yapılıyor herhalde, öyle mi?
evet, yani burada şöyle bir durum var. E, e, hani zayıf olana şu kadar verelim, çok, zengin olana bu kadar verelim diye bir şey yok.
Hı hı.
Amerikan e, adaletinde her vatandaş, her birey eşit olduğu için herkese aynı eşit şekilde yollanıyor.
Anladım.
Her bir bireye, e, tax ödeyen yani vergi ödeyen her bir bireye aynı şekilde eşit bir şekilde para yollanıyor.
Hı hı.
bin iki yüz dolarlık bir çek yollanıyor. E, bu tabii e, zengin olup da işine yani çok ihtiyacı olmayanlar da bu paraları e, bağış olarak değerlendiriyorlar.
A, çok güzel.
Yani e, ihtiyacı olanlara bağış olarak değerlendiriyorlar.
Çok güzel. Ee, bulabildin mi?
E, rakamlar evet elime geldi.
<chuckles>
Son olarak rakamlar West Palm Beach e, e, üç yüz seksen, Boca Raton üç yüz yirmi yedi, Delray Beach. Bunlar tabii e, şehir isimleri. Mesela şöyle söyleyeyim sana.
Hı hı, hı hı.
West Palm Beach atıyorum Üsküdar, e, Boca Raton Kadıköy, işte Delray Beach e, iki yüz kırk yedi.
A, anladım.
O şekilde e, rakamlar ilerliyor. E, yani bunlar case yok, vaka vaka sayıları.
Bunlar bunlar vaka sayıları mı, ölüm mü? Ha, okay.
Ölüm, ölüm değil. E, vaka sayıları.
Hı hı.
E, ölüm sayıları bunun çok daha altında. Yani West Palm Beach şu anda mesela üç yüz seksen vaka diyor ya, orada yetmiş ölüm falan var yani.
Anladım.
Öyle söyleyeyim. Ama tabii yüzde olarak düşündüğün zaman yüksek bir rakam.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani bir şekilde, eee, orada da iyi gidiyor.
Evet.
Gerçi kişi kişiyle alakalı, eee, insanların nasıl davrandığıyla alakalı bunun gidişatı. Eee, sorumsuzca davrandığımız zaman, eee, her şey terse dönüyor tabii.
Evet. Yani e, zaten şu anda e, halk arasındaki genel korku o. Yani bu erken açılımla ilgili e, bu tekrar, e, sorumsuz davranmaya başlayan insanlar olursa ortalıkta daha yükselebilir şeklinde.
Evet.
E, zaten buradan mesela benim bulunduğum bölgeden biraz daha güneye doğru gittiğin zaman rakamlar yükseliyor. Bu bölgede, bahsettiğim bölgede Miami tarafı. E, daha çok e, you know, gençlerin e, daha çok olduğu, işte parti ortamlarının daha çok olduğu bir yer olduğu için tabii doğal olarak e, çok fazla e, önem vermiyorlar.
Hımm. Evet.
Çok fazla dikkat de etmiyorlar. Dolayısıyla rakamlar da yükseliyor.
Doğru. Eee, son bir soru daha sorayım sana. Türkiye'yi de takip ediyorsundur muhtemelen, eee, sosyal medyadan, o haber sitelerinden, şuradan buradan.
Tabii ki.
Arada nasıl bir fark var ya da fark var mı? Bu tarz, eee, bu bu virüse yaklaşım olayında.
Vallahi şimdi çok fazla etken var bu karşılaştırmayı yapabilmek için.
Tabii ki.
Tabii ki gerçek anlamda bir karşılaştırma yapabilmek çok da mümkün değil.
Tabii.
Ee, inanılmaz yüksek farklar gibi gözüküyor olsa da aslında çok fazla fark yok. Yani bunun için, bunu anlatabilmem için mantaliteyi bilmek lazım. Yani her iki tarafın da mantalitesini bilmek lazım.
Tabii ki.
Kültür farklılığını bilmek lazım. Yaşam farklılığını bilmek lazım. Ee, şöyle söyleyeyim, iki tarafın bakış açısı da aşağı yukarı aynı. İmkanlar dahilinde yapılabilenler e, farklı.
Yapılıyor. Ha, evet, evet.
Farklı. Yani şimdi buradaki ekonomi durumuyla, Amerika'daki ekonomi durumuyla, Türkiye'deki ekonomi durumu arasında uçurum farklar var. Onları göz önünde bulundurduğum zaman Amerika'nın yaptığı yardım bence çok düşük kalır. Yani yüksek bir rakam gibi gelmez yani.
Ha, evet.
Çünkü arada inanılmaz yüksek farklılıklar var. Burada Almanya'yı göz önünde bulundurursak kimse yanına yaklaşamaz Almanya'nın yaptığı yardımları mesela, yani öyle düşünürsek. Yani Almanya ile Amerika, Amerika ile Türkiye gibi oluyor. Öyle söyleyeyim yani.
Doğru, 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 doğru. Evet, evet, evet.
Ama tabii Türkiye'de şöyle bir durum var. Ülkedeki her bir bireyden her türlü vergiyi alan bir ülke, verginin bile vergisini alan bir ülke olduğunu düşünürsek, yani yaptığı yardımın çok daha fazlası olması lazımdı tabii ki olarak.
Doğru işte. Bir şey diyemiyoruz o konuda.
Türkiye'nin tek, yani Türkiye'nin avantajı şu, e, Türkiye'nin avantajı da şu, şöyle söyleyeyim, o da tabii e, yani paha olarak değer biçilmesi çok zor bir şey söyleyeyim.
<chuckles> Malum. Tabii ki.
E, e, sağlık. Sağlık sektörü ülkemizde insanlara çok ucuz verilen ve neredeyse bedava, yani bazı kişisel kesimlere bedava verilen bir şey. Amerika'da bu çok daha farklı. Amerika'da e, sağlık indi, endüstrisi çok yüksek rakamlara çıkıyor. İnanılmaz paralar ödüyor insanlar. Ama tabii bu e, koronayı kapsamıyor, öyle söyleyeyim. Covid on dokuz dediğimiz şeyde e, bu hastalık yüzünden hastanede yatan herkesin e, e, sağlık ücretleri, sağlık ücretlerini devlet e, kesinlikle kaldıracağını söyledi.
Hmm. Hı hı. Ücretsiz faydalanabiliyor.
Kendi karşılayacağını söyledi.
Olması gereken de onu da yapsınlar diyeceğim bütün dünya.
Yani onu da yapsınlar aynen dediğin gibi.
<chuckles> O kadar vergilerden.
Yani onu da yapsınlar.
Aynen. Ee, peki senin söylemek istediğin bir şey var mı? Ekstra bunların dışında benim sormayı unuttuğum ya da <chuckles> bilmediğim için pek fazla o tarafları.
Vallahi yok. Sormayı unuttum. Yani yok, genel anlamda e, aslında konuştuk her şeyi.
Evet.
E, insanların bakış açısından, e, devletin bakış açısına kadar hemen hemen her şeyi konuştuk.
Evet, evet, evet.
Şu anda devlet olarak e, devletin düşündüğü şey e, ekonominin zarar görmesi. Onlar bir an önce e, ekonomiyi geri getirmeye uğraşıyorlar. E, Amerikan ekonomisini. E, insanların da düşündüğü şey sağlık. E, tam tersi olarak onlar da e, endişe ediyorlar hayatları ve sağlıkları açısından doğal olarak.
Evet.
Ama işte dediğim gibi her yerde olduğu gibi, dünyanın her yerinde olduğu gibi şu anda bir yüzde yüzde elli, yüzde elli ayrım burada da var.
Tabii ki.
Devletin tarafında olan, devlete karşı olan şeklinde. Aynı şekilde Allah hepimizi yardımcısı olsun. <laughs> Baş, başımızda yönetenlere de akıl fikir ve e, vicdan versin.
Amin. Yapacak bir şey yok. <chuckles>
Yani yapacak bir şey yok.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum sana. E, umarım her şey çok daha iyi ve güzel olur. Bir an önce biter şu lanet şey de normal hayatımıza geri döneriz diye <chuckles> söylemek istiyorum.
İnşallah, inşallah bir an önce döneriz ve seyahatler açılır. Biz de vatanımıza gelip sevdiklerimize hasret giderebiliriz.
<chuckles> Evet, bir de bir, bir de onlar var.
Son olarak yani seyahatimizi de seyahatimizi de iptal ettiğimiz için tabii birazcık e, bu konuda e, endişeliyiz.
<chuckles> E, tabii.
Yani yapacak bir şey yok.
Doğru.
Gurbette olanların işi biraz daha zor şu durumda.
Zor, evet, evet. Hayırlısı. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok güzeldi.
Çok sağ ol.
Yine önümüzdeki günlerde vaktin olursa konuşuruz ekstra bu durum çıkarsa.
Ne zaman istersen, ne zaman istersen.
Çok, çok teşekkür ederim.
Müsait olduğum süre içerisinde her zaman e, bilgi vermeye açığım.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.